Bir gün Halife Harun Reşid sarayında otururken aklına Behlül Dana gelir. "Çağırın bana Behlül'ü," der. Saray görevlileri çarşı pazar Behlül'ü aramaya koyulur. Nihayet onu bir duvarın gölgesinde kendi kendine konuşurken bulurlar. "Halife seni çağırıyor," derler. Behlül hiç oralı olmaz, sadece başını sallar ve ayağa kalkar. Yavaş yavaş saraya doğru yürür. Harun Reşit, Behlül'ü karşısında görünce gülümseyerek sorar. "Ey Behlül, bana söyler misin, akıllı kimdir?" Behlül hafifçe tebessüm eder. "Akıllı, nefsine hakim olandır. Ahiretini dünya için satmayandır. Kimin gerçekten akıllı olduğunu görmek istiyorsan, ona ölüm hatırlatıldığında ne yapar, ona bak." Harun Reşit bu cevabı yetersiz bulur gibi olur. "Bu kadarıyla yetinmem Behlül, bana daha açık anlat." Behlül gözlerini onun gözlerine diker ve der ki, "Ey halife, sen bu dünyanın en güçlülerinden birisin. Orduların var, sarayların var, altınların, gümüşlerin var. Peki sana bir soru, bu servetleri yanında götürebilecek misin?" Harun cevap verir, "Elbette hayır." Behlül devam eder. "Öyleyse bu kadar değeri olan bir padişah dahi yanında götüremeyeceği şeyler için uğraşıyorsa sence bu akıl mıdır?" Harun susar. Behlül ise devam eder. "Akıllı kişi, azığını ölüme göre hazırlayandır. Çünkü ölüm kapıdadır. Dünya ise bir han. Sen bu hanın sahibi misin, misafiri mi?" Harun yutkunur. "Misafiriyim." Misafir, hanı süsler mi yoksa dinlenip yoluna mı bakar? Elbette yoluna bakar. Behlül gülümseyerek ayağa kalkar. İşte akıllı odur ki hanın geçici olduğunu bilir, süsüne değil, yolun sonuna hazırlanır. Delilik ise hanı ebedi sanıp oraya saray kurmaktır.